Evet şekerlerim, sizlere Nod Krai hakkındaki bilgileri vereceğim. Bu tarz bilgilerini hemen almak için kanala abone olur ve hype atarsanız çok güzel olur. Bildiğiniz gibi bu yama oyunun yıl dönümüne denk gelecek. Yani standart karakter seçme bileti alabileceksiniz. Sırf böyle dediğimde sinirlenmezsiniz umarım ama yani başka nasıl diyebilirim. Bu karakter seçme bileti de bütün standart karakterleri içerecek. Yani evet, buna Mizuki de dahil. altı nokta sıfır yamasında ise sızıntıcılar yüz altı dilek kazanabileceğiniz demiş. Free to play olarak tabii ki. Ama şöyle bir durum var. beş nokta sıfır yaması içinde yüz on dilek demişlerdi ve asıl yama geldiğinde yüz otuz dilek kazanmıştınız. Yani buradan yola çıkarsak yüz yirmi altı dilek falan gelebilir. Tabii beklentinizi düşük tutmanızda her zaman fayda var. Şimdi gelin karakterler hakkında konuşalım. Yani altı nokta sıfırda kimler geliyor? Bu yama üç tane karakterimiz var ve bunlardan bir tanesi dört yıldız su karakteri. Bunu bedava bir şekilde hikayeyi oynayarak alabileceksiniz. Home D J Gate ilk fazla Flins ve Yelan'ın, ikinci fazla ise Lauma ve Nahida'nın olacağını söylüyor. Bu karakterler gelebilir mi? Evet gelebilir. Yelan en son dört nokta sekiz, Nahida ise beş nokta birde gelmişti. Ve kitlerine baktığımızda yeni Nod Krai karakterlerimiz için premium takımlarında bu karakterleri kullanıyorsunuz. Şunu başta demek istiyorum. Birazdan diyeceğim şeyler benim kişisel duygularımı içermiyor. Direkt araştırdım, matematiğine giren videoları izledim, okudum, ettim, kendi bilgilerimi kattım. Tamamıyla objektif, tamam mı? Birazdan diyeceğim şeyler ineffasız olmaz falan. Tamamıyla hepsi matematiksel, yani bilimsel, objektif, daha anlatamam, duygu içermiyor, tamam mı? Bu hesaplamaları yapanlar Flins'in ineffasız yeni endgame'de zorlanacağını düşünüyorlar. Bakın yapamayacaklarını değil, zorlanacaklarını diyorlar. Nedeni ise Ineffa'sız Flins'in hasarı aşırı derecede düşüyor. Yani şöyle diyeyim, Ineffa'nız varken D P S'iniz yüz binken Ineffa'yı çıkardığınız anda takımın hasarı altmış bine düşüyor. Şu anlık için geçerli. iki ay sonra Columbina gelir, geri yükselir. Ama şu anki hesaplamalara baktığımızda çok ciddi anlamda düşüyor. Yani Escoffier, Skirk, Mavuika, Citlali gibi ikiliden bahsediyorum. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Flins yine vuracak ama yeni gelen değişikliklerde de yani ultisinin hasarını falan nerflediler ve gidip takım yıldızlarını güçlendirmeye devam ediyorlar. Yani karakter nerf yiyip takım yıldızları güçleniyor. Hani ortalama diyebileceğiniz bir D P S ama işte takım yıldızlarını güçlendirip duruyorlar. Bu birazcık tehlikeli. Yani Lauma'ya gelelim. Lauma her zamanki Lauma. Ne nerf yedi ne başka bir şey yedi. Karakter Bloom tepkimelerini güzel bir şekilde güçlendiriyor. Tabii ki buraya bir parantez açmamız gerekiyor. Alhaitham main birisi Lauma yerine Nahida'yı tercih etse daha iyi. Ama şunu diyebilirim. Flins eğer herhangi bir değişiklik almazsa şu anda büyük ihtimalle son bir tane değişiklik daha alacağını düşünüyorum. Eğer onda güzel bir kitini güçlendiren bir şey olmazsa Clorinde ve Chiori gibi bir karakter olacak. Tabii ki Nod Krai dışında oynarsanız geçerli bu. Güzel yapımcılarımız Nod Krai'da Lunar tepkimesini öne çıkarmak için bazı tatlı yenilikler yapmış düşmanlarda. Bunu zaten görmüş olmanız gerekiyor. Kaktüs boss'u buna en güzel örneklerinden birisi. Daha doğrusu güzel örneklerinden birisi değil çünkü altı nokta sıfırda göreceğiniz kargaşa modundaki bossların kalkanları daha da iğrenç olacak. Çünkü Lunar tepkimesiz o kalkanları kırmanız zor. Hadi diyelim bu bossları bir şekilde hallettiniz. Nod Krai'da Wild Hunt etiketli düşmanlar var. Eğer bu düşmanları Nod Krai karakterleri dışında bir karakterle öldürürseniz bunlar tekrardan diriliyor. Tabi maksimum canlarının belli bir kısmını kaybedip diriliyorlar. Ve bu maksimum canları komple bitene kadar tekrar tekrar devam ediyor. Yani öldürüp öldürüp tekrar doğuyorlar. Ama Nod Krai karakterlerinizle bu düşmanları vurursanız canıyla birlikte maksimum canları da azalmaya başlıyor. Yani şöyle düşün. Siz bir düşmana iki defa vuruyorsunuz. Olan şeyi anlatıyorum, mekaniği anlatıyorum. Tamam mı? Eğer aklınızdan negatif bir şey geçtiyse ve bana yoruyorsanız tekrar düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bunları büyük ihtimalle açık dünyada az canlı bir şekilde göreceksiniz. Ama eğer bunları endgame'e koyarlarsa zor zamanlar <laughs> geçirebilirsiniz gibi düşünüyorum. Tabi endgame yapacaklar için geçerli bu. Benim için iyi bir haber var. Hikayeyi güçlendiriyorlar, animasyonlar, yani sinematik animasyonları ve iki boyutlu animasyonları tekrardan geliştireceklermiş. Zaten iyilerde daha ne kadar yapabilirler merak ediyorum. Abyss'e hazır takım yuvaları kurabileceksiniz. Yani altı yıldır olmaması bu beni şaşırttı. Yani ben hiç eksikliğini görmedim. Ama hani sen derler ya böyle önüne sunduklarında şey, ah doğru lan niye bu yokmuş falan der ya, aynı öyle oldum yani. Hiçbir şekilde kızmayacağım çünkü eksikliğini bile hissetmemişim. Ama büyük ihtimalle Abyss'e sürekli dönen birisi için bu altın değerinde bir yenilik olacak onun için. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Konuşalım. Videoyu beğenir, yorum atar, hype atarsanız çok güzel olur. Yani paylaşırsanız da çok güzel olur. Yorum atarsanız da çok güzel olur. Aklınızda bir soru varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Eğer okuduysam ve soru sorduysanız düzgün bir soru cevaplıyorum. Şimdi tekrardan diyorum, bu videonun zaten yüzde sekseni tekrardan diyorumla geçiyor, tamam mı? Sıkıldım ama demek zorundayım. Videoda dediğim şeylerin yüzde doksan dokuzu tamamıyla objektiftir. Benim duygularımı içermiyor, tamam mı? Eğer dediğim şeyler sizi rahatsız ettiyse, negatif bir şey düşündüyseniz, benim dediğim şeylerde bir saldırganlık hissettiyseniz bu sizin kendi düşünceleriniz. Ben oyunun bu yenilikleri hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Wild Hunt etkileri, ben endgame yapmıyorum. Nod Krai karakterlerim olmadan kargaşa modunu geçemezmişim. Bana ne? Bunu düşünerek yorum yazın, tamam mı? Benim sevindiğim kısım zaten geliyor. Hikaye gelişecek umarım. Sırf bunu dediğim için oyunu dövüş mekanikleri olanları kötülüyorsun falan diyen var. Sana yorum yazacaktım. O videoda ben diyorum ki oyunun mekaniklerini severek oynayan varsa onlar adına sevindim. Sence bunu diyen bir insan onları aşağılıyor mudur? Allah'ım ya. Eleştirilere okeyim ama demediğim şeyleri demişsin gibi pazarlamak vesaire.
くるくるくるくるくるくるくるくるりんくるくるくるくるりん。